Merhabalar arkadaşlar. Bugün Ece'nin hesabındayım. Ece'nin hesabını böyle inceleyeceğiz. Şimdi böyle çok güzel bir hesap var bu arada. Yanındaki benim. Ben Ece'nin hesabını gerçekten seviyorum. Şimdi ne yapalım? Benim çok istediğim paketlerin bazısı onda var. Şimdi güzel bir avatar yapıp başlıyorum arkadaşlar hesabını incelemeye. Ben biliyorum gerçi hesabını. Ama ben böyle puanlamak falan istiyorum bazı şeylerini. Petlerini falan göstereceğim. Lütfen Ece'den pet istemeyin bu arada. Çünkü vermez büyük bir ihtimalle. Altıma bunu giyeceğim bu arada. Ne giysem altıma? Bu güzel. Ay. Arkadaşlar su içmiyorum. Nefesim tükeniyor o yüzden. Kusura bakmayın. Öyle bakıyorum. Bu çok kötü ya. Bunu giyeceğim galiba. Bu arada arkadaşlar CapCut'tan seslendiriyorum dediğim gibi. O yüzden her şeyi o anda dediğim hiçbir şey hatırlamıyorum. Ve bu eski bir video. Yani yeni değil arkadaşlar. Neyse ben anlatırken akşam olmuş. Bu kanatları takacağım. Tam böyle güzel oldu. Şimdi arkadaşlar. Öyle şimdi petlerini göstereceğim. Bayağı bir peti var zaten Ece'nin. Ben çok seviyorum petlerini. Böyle bayağı bir rakunu var arkadaşlar. <clears throat> Sonra kayıtta mı diye bakıyorum bu arada az önce. Baktım yani. Böyle petleri var. Bence çok güzel hepsi. <laughs> Bir sürü rakunu var. Burada kaç tane var onu saymaya çalışıyorum. Ama arkadaşlar gerçekten sayılmayacak kadar fazla rakunu var. Bir yerden sonra saymayı kesiyorum çünkü arkadaşlar yani. Bu neydi öyle? Allah bilir kaç tane rakunu var. Petime şey yazmıştım. Ece'yi arayayım. Ece'nin şarjı azdı, onu arayamamıştım. Şey dedim. Petine yaz demiştim. Petime yazamam çok az var falan filan yazmıştı ama bu mu yani az petim? Onu ben verdim arkadaşlar. Ece Şima o yüzden adı. Böyle arı mayası falan var. Çok güzel. Ben eşeği çok seviyorum. Ve Ece'de eşek var. Bir de Ece şey diyor. Sen de kurumu... He, doğru pardon onu biliyordum. <laughs> Bir sürü ayıcığı var. Ayıcıklarını istemeyin. Ben bu ayıcığı çıkaracağım. Arkadaşlar böyle bence çok güzel. Ve evine gidelim. Evleri böyle arkadaşlar. Evlerini gezelim bence. Arkadaşlar. Bu gidiyoruz. Şimdi bu evi kullandığı evi arkadaşlar. Ben çok güzel yapıyor bu evleri ya. Böyle Ece çok güzel ev düzenliyor. Ece'nin hesabın, Ece'ye diyorum ki hesabın çok güzel. Hayır seninki daha güzel diyor. Benimki de güzel. Seninki de çok güzel. Abicim yani. Neyse. Buraya bir düğün pastası koymuş arkadaşlar. Burası çok güzel zaten. Çok ayrıntılı bakmayacağım. Gezeceğim sadece. Burası çok güzel olmuş. Burası galiba Ece'nin odasıydı.
Ay. Bir dakika su içeceğim arkadaşlar. Konuşmaktan ağzım yoruldu. Ağzım yoruldu ne ya? Ay nefesim bitiyor. Özür dilerim. Biraz da burnum tıkalı, o yüzden çok iyi konuşamıyor olabilirim ve nefes alamıyor da olabilirim. Ay. Burayı düzenlememiş çünkü bunu yeni aldığını biliyordum. Sonra bu evine bakacağım. Kesin bunu da düzenlemedi çünkü dışını da düzenlerdi. Evet. Bunu da düzenlemiş. Bunu çok güzel dizayn etmişti ya bir aralar. Ben çok beğenmiştim de artık öyle değilmiş arkadaşlar. Mesela yatağını neden ters koyarsın ki şimdi sanki? Neyse arkadaşlar. Ay. Vallahi nefesim bitiyor arkadaşlar, özür dilerim. Neyse biz evimizi çıkaralım. Ne oluyor lan? Bu saatte mi ya? Arkadaşlar robot süpürge çalışıyor. Arkadaşlar durdurdum. Böyle bence bunu ben alacaktım ama almadım. Böyle. Şimdi dünyaya geldik arkadaşlar. Şimdi şu kekin yüzü de çok güzel ama Hello Kitty yüzü daha güzel. Avatarlarını puanlayacağım arkadaşlar. Ama önce avatar yapıp öyle avatarlarını puanlayacağım. Böyle Türkçenin ben. Neyse. Yüzlerini gösteriyorum arkadaşlar. Yine bir sürü yüzü var. Bu yüz aslında güzel ama çok karışık bir yüz arkadaşlar yani. Ben beğenmedim. Sadece onun saçı falan güzel. Saçı güzel, bir de ayakkabısı. Neyse. Böyle yüzleri falan var arkadaşlar. Bu çok saçma bir yüz abi. Mesela neden böyle bir yüz var ki? Değil mi? Bence. Arkadaşlar. Şimdi burada ben bunu almadım ya. Bir de çok kötü ya. Ben pek beğenemedim açıkçası. Burada böyle paketleri var arkadaşlar. Yanlışlıkla aldığı 3 tane satılan paket. Ben, bu kız bunu almadım. Aslında alacaktım ama bana dedi ki elmasımı ve paramı sakın harcama. Parayla bir şey alacakmış. Bir ev falan. Ne evi bilmiyorum arkadaşlar. Ona para biriktiriyormuş.
Ben bu gözlüğü çok seviyorum arkadaşlar. Ben o gözlüğü almaya çalıştım. Ama Ece ile biz yapamadık. Tek zırh o var. Ondan var. <laughs> Bende de ondan var. Ne yoldaşlar sadece bunlar. Benim yoldaşlarım daha fazla. <laughs> Neyse, hava atmıyorum bu arada. Böyle çömelme animasyonu çok saçma. Oğlum, sıçıyoruz mu biz? Yürüyoruz mu belli değil. Neyse. Sonra bu saç güzel değil bence. Bu güzel. Bu saç çok güzel. Bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Ama bu saçı kullanmayacağım. Bu saçı kullanacağım tabii ki de. Bu saç şu anda benim hesabım. Aa, bu saçı mı kullanacağım? Aa, bu saçı kullanacağım. Aa. Neyse. Neyse. <laughs> Neyse. Arkadaşlar böyle. Üstüme ne giysem bunu giyeceğim üstüme. Sonra altıma ne giysem? Altıma bunu giyeceğim. Bunu giymeyeceğim. Bunu giyeceğim. Bunu da giymeyeceğim. Bunu da giymeyeceğim. Bunu mu giyeceğim? Aa, bunu giyeceğim. Aa. Aa. Neyse arkadaşlar. Bunu bayağı önceden çektiğim bir video bu. Şu an editleme vaktim oluyor. O yüzden şaşırıyorum. Birazcık. Böyle güzel güzel eldivenleri var arkadaşlar. Tabii ki de bu eldiveni yapacağım ama ben. Ayakkabıları da çok güzel ya Ece'nin. Neyse. Neyse. Bu ayakkabı gerçekten çok güzel arkadaşlar. Ben o yüzden bu ayakkabı kullanıyorum. Ve sakız direkt. Hiç düşünmeden bu arada. Ay. Sonra bu çantayı takalım. Şimdi arkadaşlar. Böyle bir avatarımız oldu. Ben çok güzel. Yoğuni'de paylaştığım avatarın aynısını yapacağım. Çünkü o avatar çok güzel oldu. O avatarın aynısını yapmak istiyorum arkadaşlar. Sonra puanlamaya başlayacağız birkaç tane kombinle. Çünkü Ece bana diyor ki hesabımı geri alabilirim. <laughs> O yüzden şey yapmıyorum arkadaşlar. Hızlıca yapıyorum buralarda. Hiç düşünmeden. Altımda kekenin altı vardı. Giy artık kekenin altını. Giy artık. Giy artık. Giy artık. Her şükür yarabbim. Sonra kafamda bu vardı. Böyle bir küpe vardı arkadaşlar. Sonra bu Ekosya gitarist kıyafetinin ayakkabısı mı? Bu da çok güzel arkadaşlar. Evet, bu ayakkabı vardı. Sonra bu gözlük, bu sakız ve bu kanat. Tamam. Bitti arkadaşlar. Yönü de çektim ki Ece isterse yapabilsin diye arkadaşlar bu arada. Öyle yani. <laughs> Öyle yani. Bu arada arkadaşlar Ece'ye B dedi. Gel gel. Ece.
Hediye ettim videosu gelsin istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, böyle bu kombinle başlayacağım. Ece bu kombini çok eskiden kullanıyor. Oyuna 0 kere para yatırmış. Ece'nin kombini bu. Bence bu çok güzel bir avatar arkadaşlar. Ya ama bu saç hala kayıtta mı diye bakıyorum. Ama bu saç bütün şeylere, şapkalara falan şey olmuyor yani arkadaşlar, uymuyor. Ama ayakkabısı falan her şeyi çok güzel onun dışında. Niye ikide bir ona bakıyorum ama hücresel bir yaş var arkadaşlar, kusura bakmayın. Yani bence bu böyle. Çok güzel bir avatar gerçekten. Ben bunu çok sevdim. Ne diyeceğim? Ne desem bilemem. Önüme geçti. Burnum tıkalı dediği gibi arada sırada çekiyorum. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, sonra burası var. Eve geçtim bu arada siz görmeden. Şimdi diğer kombine geçelim. Arkadaşlar bu kombin çok güzel gerçekten. Bu kanat oyuna Ece'nin gerçekten tek ve ilk oyuna para yatırışı oldu. O da 14 TL 13 TL olduğu için de bu üst ya kanat pardon. Ama bu çok güzel yani yine. Arkadaşlar buna özel bir şey çıkaracağım da. Yani bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu para yatırmış Ece'nin avatarı. Ama şöyle ki para yatırmışken ben beyaz tavşan cosplay yapmıştı Ece. O yüzden böyle bir şey var arkadaşlar. Yoksa ben hiç beğenmedim açıkçası. Üzülme ama. Arkadaşlar bu Ece'nin gerçekten para yatırmış bir hali. Şimdi bu ara Ece ile konuşuyorum yanında, o yüzden şey var arkadaşlar, orada bir yok işareti. Arkadaşlar bakın yine oyun ve oyuna attı. Şimdi böyle şeyin ben diyeceğim ama olmayacak sonra. PKXD seni böyle kreatör yapma. Kendine dikkat et diyenler <laughs> gelecek. Ama oyun beni hep oyundan atıyor. Ben ne zaman telefondan PKXD'ye girsem oyun, canım oyunum, ben kreatör olmadığım için ben hep oyundan atıyorum. Neyse arkadaşlar girdim şimdi. Ben devam edelim. Devam etmeyelim. Ne yapacağımı bilmiyorum bu arada.
He, Ece şey demişti. Kombin yap. Çık şey demişti şeyden. O yüzden burada bayağı hızlı kombin yapıyorum arkadaşlar. O kombinin aynısını yapacağım. Ece bu kombini falan çok beğenmişti. Öyle arkadaşlar. Şimdi her an çıkabilirim bu arada. Ama daha 13 bir dakika falan var. Yanlış şeyi taktım lan. Neyse. Sonra bu kanat. Ve hazır. Tamam, şimdi çıkıyorum arkadaşlar Ece'nin hesabından. Ve hepinizi öpüyorum ballarım. Çıkış yapıyoruz. Ece'nin hesabı bence çok güzeldi. Şimdi arkadaşlar yeni oyuncu diyeceğim. Bir şeye bakmam lazım çünkü. Ne kadar admin dünyasına ışınlayacak mı? Ay rastgele bir avatar gelsin. Tamam. Arkadaşlar ben iPhone cihaz kullandığım için galiba gerçekten iPhone'larda olmuyor. Sadece şeyler Android'lerde oluyor arkadaşlar. Neyse. Next time. Ben kendi hesabıma gireceğim. Şimdi ballarım. Hepinize öpüyorum. Bye bye.